Arkadaşlar, bugün size Clash of Clans'ta klanımızı tanıtacağız. Öncelikle oyuna girelim bir. Şimdi köyümü yıkmışlar. O gerizekalı. Pek kaynadanmış alamamış. Neyse. Biz bombaları silahlandıralım. Şimdi bizim klanımızın adı Ultra Güç Klan. Ultra Güç klanımızın adı, herkes davetli, yardımcı liderlik isteyen arkadaşlarımız saygı, bağış ve güveni aynı anda yapmak zorunda. Artı otuz alımlarımız var. Atılma sebeplerinden biri de küfür ve argodur. Klan hmm. Başka bakalım bakalım. Klanımızı klan savaşlarına katılan arkadaşlarımız için açıktır. Herkes klana katılan arkadaşlarımız, klan savaşlarına katılan arkadaşlarımız gelebilir. Klan savaşlarına katılmayan arkadaşlarımızı alamıyoruz ne yazık ki. Herkes klan savaşına katılmak zorunda. Klanımızı tanıttık. Bir başka Clash of Clans videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Gelmek isteyen arkadaşlarımız gelebilir. Klanın adı Ultra Güç. İyi günler arkadaşlar. İyi oyunlar.